Sevgili izleyenler, Aklımı Seveyim'in ikinci bölümündeyiz. Profesör Doktor Işın Baral Kulaksızoğlu ile birlikteyiz. Ne konuşuyoruz? Işın Hanım'la yaşlılık döneminden bahsediyoruz. Sık görülen korkulardan, belirtileri ve nedenlerinden ve bir sonraki bölümde de tedavi ve önerilerden. Aslında birazcık öneriye gelmiş olduk. E, çünkü siz bir böyle çok e, içine kapanmış, hizmet bekleyen, işte artık hani ne kadar vaktimiz kaldı diyen bir yaşlı profilinden bahsettiniz. Öbür yanda da mesela Ajda Pekkan örneği var. Onun yaşıtları nasıl farklı farklı.
Yani Ajda Pekkan o, o ayrı bir kategoride, yani onu biz e, o buraya almayalım ama e, en azından yaşlılıkta en önemli şey bir amacı sürdürmeye devam etmek, amaç sahibi olmak.
Hoş, Ajda Hanım bambaşka bir boyutta. <laughs>
Çünkü hayatta bir amacınız yoksa hayat yaşanılır olmuyor ve çekilir de olmuyor. Sadece ölmeyi beklemek yaşamı güzelleştiren bir şey değil.
Evet.
Ama bir küçük menekşeniz var ve onun büyümesini bekliyorsanız bu amaçtır. Torununuzun büyümesini seyrediyorsanız bu amaçtır. Ben sağlıklı kalacağım ve en azından kimseye muhtaç olmayacağım diyorsanız bu bir amaçtır. Bunun için sağlıklı beslenirsiniz, yürüyüş yaparsınız, tuz, tuz yemezsiniz, bol su içersiniz vesaire. Ya da ben arkadaşlarımı ihmal etmeyeceğim, bu bir amaçtır. Onların özel günlerinde gidersiniz, ararsınız, sorarsınız. Ben zihnimi daha aktif tutmalıyım, bu bir amaçtır. Yaşlılıkta mutlaka amaç sahibi olmak lazım.
Ama isteyince de öyle olunuyor demek ki.
İsteyince olunur, yapmak isteyince olunur. Hele bakalım bugün de uyandık, bugünü de bir yaşayalım bakalım. Bugün de bu yaşlılığı hakikaten çok çekilmez kılan bir şeydir. O gece yattığınızda, ertesi gün uyandığınızda yapacak şeyiniz zihninizdeyse o zaman güzel bir yaşlılık yaşıyorsunuz demektir. Yarın şunu yapacağımla yatıyorsanız, bu bir kahve içeceğim uyanınca da olabilir, birini ziyaret edeceğim de olabilir, yürüyüş yapacağım da olabilir, kuaföre gideceğim de olabilir, bir kitap okuyacağım da olabilir, camiye gideceğim de olabilir. Her şey olur. Ama bununla yatıyorsanız, yarına bir amaç koyabiliyorsanız yaşlılık güzel geçer.
Ne güzel. Peki başka neyle ilgisi var? Yalnızlık korkusu sadece yalnız olmak mı gerçekten fiziken? Yoksa etrafı çok kalabalık, çocukları tarafından el üstünde tutulan, yaşlanmış bir birey de kendini...
Yok. Fiziki yalnızlık korkusu bu. Yani etrafımda kimse olmayacak.
Hmm.
Korkuların en önemli özelliği aslında gerçek olmamalarıdır. Aslında korku olmalarıdır ve gerçek olmamalıdır. Ben eğer bir şeyden korkuyorsam bunun en önemli tedavisi korktuğum şeyle yüzleşmektir ve onun için gerekli şeyler neyse oturup düşünüp bunları yapmaya çalışmaktır. Korkunun kimseye faydası yok, ecele de faydası yok.
Evet, <laughs> onu da değiştirmiyor ne yazık ki.
Yapılacak şey korktuğunuz e, itemleri neyse onlar bulup onlar için yalnızlıktan mı korkuyorsunuz? Ölüme çare yok. Eşiniz de ölebilir, siz de ölebilirsiniz. Arkadaş çevrelerinizdeki insanlar da ölebilir. O zaman yapılacak şey arkadaş, arkadaş çevrenizi zengin tutmaktır.
Bir tane arkadaşınız var ve o bir tane arkadaşınız vefat ederse yalnız kalabilirsiniz. Ama on kişiyle dostluk sürdürüyorsanız bir tanesi vefat edince çok üzülürsünüz ama o dokuz kişi sizi teselli etmeye gelir.
Hı hı.
Hiç kimse eşin yerini tutmaz, haklısınız ama evlatlar olabilir. Olmayabilir. Evlatlar uzakta olabilir. Amerika'da yaşıyor, şurada burada yaşıyor evlatlar. Ama her zaman yanımızda dostlar, arkadaşlar olabilir ve onlar biz istediğimiz zaman ulaşılabilen kişilerdir. Biz onlara ulaşmak konusunda bir gayret içinde olursak onlar da bize ulaşmak için gayret içinde olurlar. Bu biraz böyle bir şey.
Değil mi?
Al gülüm ver gülüm ilişkisi. Ben hep evde oturayım, kimseyi aramayayım, herkes beni arasın. Gençlikte de böyle olmaz. Gençlikte de siz ararsınız insanları. Biz size geliriz, siz bize gelirsiniz. Böyle olur ilişkiler. Yaşlılıkta da sosyal hayatı sürdürmek çok önemlidir. Depresyondan korunmak için de çok önemlidir. Alzheimer'den korunmak için de önemlidir. Kalan ömrünüz neyse, diyelim ki seksen. Belki doksan olursunuz, belki yüz olursunuz. Ama kalan ömrünüzü, ömrünüze yaşam katmak zorundasınız. O yıllar geçiyor, o yılları böyle ölüm bekleyen e, gardiyan gibi yaşamak zorunda değilsiniz. Mutlu, ke- keyifli yaşamak ve yaşadığınız yıllara da mutluluk ve yaşam katmak zorundasınız.
Tabii dolu dolu hakkını vererek etrafındakilere de o enerjiyi aşılayarak gitmek çok önemli bence bu dünyada.
Aynen öyle. Yani bir sürü e, dinleyicimiz şu anda eğer ileri yaştalarsa bunlar konuşuluyor zor. Hayır, hiç zor değil. Yapanlardan yapamayanların bir şeysi eksik değil. Yapanların tek önemli farkı bunun için gayret etmeleri. Hani karınca demiş ya, varamasam da yolunda ölürüm. Siz bir başlayın gayret etmeye. İnanın gayret edince oluyor. Bazı şeyler çok değişiyor. Ben onlarca hastamda gördüm. Her birine tek tek uzun uzun dil döktüm. Ne olur bir tane kedi al dedim. Beş kedisi olan hastam var şimdi. <laughs> Ne olur bir tane menekşe alın dedim. Şimdi bilmem kaç tane çiçeği olan e, hastam var şimdi.
Sera açmış falan.
Ve onlarla konuşuyor. Onların isimleri var. Eğer şimdi buradan beni e, dinliyorsa, Balıkesir'de yaşıyor o hastam. Çok kendini fark edecektir. Yüzlerce menekşesi var ve konuştuklarının daha hızlı büyüdüğünü söylüyor ve bana da hep menekşe getirirdi. Emekli öğretmen bir hastam. Yani sonuçta insanlar bir yerden başlayınca oluyor. Düşme korkusu. Ben özellikle onun üstünde bir kez daha durmak istiyorum.
Lütfen.
Korkuların en temel tedavisi üzerine gitmektir. Kedi korkusunun tedavisi eve kedi almaktır. İlk iki gün bağırışırsınız, çığırışırsınız, sonra onun ona alışırsınız. E, pislik korkusunun tedavisi sonunda elini bir pisliğin üstüne koymaktır. <laughs> Düşme korkusunun tedavisi de yavaş yavaş evden çıkmaya, hareket etmeye başlamaktır.
<laughs>
Odadan bile çıkamayan hastalarımız oluyor. Düşerim ben tuvalete giderken diye.
Hmm.
O zaman önce iki adım, sonra otur.
Önce destekle ya da birinin yardımıyla.
Ertesi günü üç adım, sonra otur. Bir ertesi günü beş adım, sonra otur. Ailelere düşen görev de bu. Evet evet anne düşersin sen çıkma. Bu değil.
Anne, ben senin yanındayım. Hadi gel kapıya kadar inelim, sonra geri çıkalım. Kapıya kadar indik, geri çıktık. Ertesi günü kapıya kadar indik, kapıdan bir adım attık, geri çıktık. Sonra ertesi gün annemizle beraber bakkala kadar yürüdük, bakkaldan geri geldik. Bir ertesi gün ben artık senin koluna girmeyeyim de senin yanında durayım, aşağı kadar inelim. Yan yana aşağı kadar indik, yan yana bakkala. Yani adım adım, adım adım. Anne şimdi aşağı kadar inelim, ben aşağıda bekliyorum, arkandan bakıyorum. Sen bakkala kadar git gel. Böyle böyle yavaş yavaş annenizin, babanızın, yaşlınızın bu korkuyu yenmesine yardımcı olmak gerekir.
Tabii özgürlük hissedecek bir daha. Kendine güveni gelir. Ne kadar güzel.
Yürüyebilen yaşlıların yürüyemeyen yaşlılara göre hayat kalitesi çok daha yüksek. Yürüyebilen yaşlıların kemik erimeleri daha az. Yürüyebilen yaşlılar daha az depresyona giriyor. Yürüyebilen yaşlıların tansiyon, damar sağlığı daha iyi oluyor. Hangi doktora gittiğinizde size yürüme dedi? Yani dahiliyeciye gidersiniz, lütfen Allah aşkına her gün yarım saat yürüyün. Şekeriniz için, tansiyonunuz için, kalbiniz için derler. Fizik tedavi uzmanına gidersiniz, lütfen yürüyün eklemleriniz için. Yani e, hangi nöroloğa gidersiniz, lütfen yürüyün.
Tabii ruh sağlığı hekimleri de yürüyün diyor.
Bize gelirsiniz, biz Allah aşkına yürüyün deriz.
Herkes yürüyün diyor.
Yani yürüyüşün vücut dengesine, vücut sağlığına çok önemli etkisi var. Bir araştırma var. Tek ayağının üzerinde durabilen yaşlıların duramayan yaşlılara göre daha uzun yaşadığını göstermişler. Ve bu çok büyük bir grupta yapılmış. üç bin kişilik bir grupta yapılmış bir çalışma.
Aa.
Yani yürüyenlerin dengesi daha iyi. Tek ayağının üzerinde, ama evde hemen bunu yapmayın. <laughs>
Evet. <laughs> Yanınıza destek falan alın ya da bir şey yapın.
Ya da koltuğun kenarında yapın.
<laughs>
Yani tek ayağının üzerinde yirmi saniye durabilen yaşlılar duramayan
Hem de yirmi saniye. Şimdi acillerde sayıyı arttırmayalım da. <laughs>
e, duramayan yaşlılara göre daha uzun yaşıyorlar. Bu ne demek? Kas iskelet sistemi daha iyi, daha hareketli yaşlı demek. İşte bütün bunlar çok önemli ve ailelerin de bu düşme korkusunu yenmesi konusunda yardımcı olması lazım. Bizim kültürümüzdeki en önemli yanlışlık, sen de demin dikkatini çektin bu konuya. Yaşlının kenarda oturması makbul.
Saygı gibi algılıyoruz biz onu.
Ağır abi.
Evet.
Aman otur, kahvesi ayağına gelsin, çayı ayağına gelsin, hiçbir şeye zahmet etmesin. Bu yaşlı için makbul değil. Niye yaylalardaki yaşlılar, köylerdeki yaşlılar daha iyi ve daha uzun yaşıyor?
Ya, evet.
Çünkü onlar mecburen hayat şartları gereği hareket ediyorlar. Temiz havada doğru düzgün besleniyorlar ve hareket ediyorlar. Şehirde havanın hali belli, yiyeceğin hali belli ama bari hareket edelim. Onu da aileler kısıtlıyor.
Evin içinde bile hareket edemez hale geliyor yani yaşlılar.
Aynen öyle.
O çok fena.
Anne bir yere mi gidiyorsun? Ya gidiyor, bırakın. Nereye gideceksin? Ben arkadaşıma gidiyorum. Düşersin, hava soğuk, çıkma. Ya niye? Giyinir, çıkar. Niye çıkmasın? Yani böyle bir yaşlılık ikinci çocukluk değil bir yandan. Yaşlı bireyin hakları var, gitmek ister, gezmek ister. Kahveye giden ya, sen gitme kahveye, ne gerek var? Kahve iyi bir yer değil. Niye gitmesin? Orada gitsin, arkadaşlarıyla görüşüyor, sohbet ediyor, belki biraz gazete okuyor, belki biraz kağıt oynuyor, o sayılar dikkatini sürdürüyor filan bir şeyler. Tabii ki gitsin. E, hanım da güne gitsin, arkadaşlarıyla görüşsün. E, başka bir aktivite varsa mahallede oraya gitsin. Belediyelerin çok güzel kursları var. Onlara gitsin, ücretsiz kurslar var, okuma grupları var. Ee, yani bir sürü aktivite var.
Evet.
Mutlaka bunlara gidilsin, hareketli olunsun, yürünsün. Hayattan da korkmamak lazım. Yaşlanınca hayatı yaşamaktan korkup eve kapandığımız için hayat daha çekilmez ve daha keyifsiz oluyor. Hayatımızın son yıllarını hapiste gibi geçiriyoruz.
Evet, gün sayılıyor yani, son sayılıyor. O da çok kötü, keyifsiz bir şey zaten.
Çok, çok sıkıcı ve çok keyifsiz bir şey.
Ya evet, sosyalleştikten sonra, yeni amaçlar edindikten sonra hayat çok daha farklılaşacaktır. Bu zaten her yaş grubu için böyle, yaşlılar için de böyle ama biz işte kültürel olarak biraz daha farklı biliyoruz. Sayenizde şimdi biraz daha farklı açıdan bakacağız inşallah. Ee, genel belirtilerinden de bahsedelim bir sonraki bölümümüzde. Sizden öneriler isteyelim ve tedavi yöntemlerini öğrenelim ama kısacık bir aradan sonra.